Türbe ziyaret etmek doktora gitmek gibidir diyor.
Diyorlar. Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Değil mi? <laughs> Ne güzel heyecanlı konuşuyor değil mi? Maşallah. Grand tuvalet. Türbe ziyaret etmek doktora gitmek gibiymiş. Öyle diyor arkadaşımız. Soru şu, bu arkadaşımız hastalanınca doktorun mezarına mı gidiyor, doktora mı gidiyor? Anadolu İrfanı. Yolda kalan arkadaşların sığındığı otogar ve tesislerdeki esnafın fiyatları %25 ila %50 artırdığına dair birçok mesaj aldım. Söylenecek söz yok. <laughs> Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Niye böyle olur? Yine benzer bir şey olmuştu. Deprem olmuştu, değil mi? Doğu vilayetlerimizden birinde depremin hemen ertesinde ev kiraları 2 katına çıkmıştı. Aslında deprem olduğu zaman kiraların ucuzlaması lazım. Ahlak bunu gerektirir. Akıl bunu gerektirir. Zeka değil ama. Zeka ayrı işler. Akıl bunu gerektirir. Ama bakınız bu da Avrupa enayiliğinden. Kıskanacaklar tabii bizi. Belçika'da galiba IŞİD havalimanında çok sayıda insanı öldürmüştü. Kentteki taksi şoförleri 2 hafta süreyle havalimanına gidip gelenlerden para almamıştı. İşte aç gözlü Hristiyan Avrupa'da oldu ama İstanbul'da olmadı aynısı. İstanbul'da da yaşandı, Ankara'da da gar katliamı yaşandı. Olmadı. Ne yapmalı bilmem ki. Şimdi bunu söyleyince bir de şu var. Bak, gavuru övdü gavuru. Gavuru övmedim. Gavurdaki Müslümanlığı övdüm. Sendeki gavurluğu yerdim. Var mı bir diyeceğim?